Selam arkadaşlar. Ee, New Holland T D doksan için e, pompadan gaz açma. Yalnız sağlık açısını e, çok sağlıklı bulmuyorum. Bakın şu vida, şu parmağımla gösterdiğim vidayı motordan tarafa doğru, motordan tarafa doğru e, çeviriyoruz şu şekilde. Şöyle gösterelim. O vidaya taktık. Şu şekilde motor tarafına doğru e, açıyoruz. Şu vidayı çektiği zaman çektiği zaman bak görüyor musun? Boşluyor. Şu vida içeri doğru girecek. Arkaya doğru girecek. E, traktörümüzün gazı açılmış olur.